Ölürəm oğul, ölürəm. Ölürəm oğul, ölürəm. Ağzım dilim kurudu.
Ana, sen ayran aşı yapayım içirsen.
Tav, nereden içeceğim?
Muz alsam yer misin ana?
Ne?
Muz, muz.
Ecep yiyebilirim. Hele dört beş tane getir, belki yiyebilirim he.
Dört beş tane mi?
Aman oğul ölürüm. Ölmeden vasiyetimi de okuyayım oğul. Herkes hakkına razı olsun. Anteni kırık pilli radyoyu komşum Seval'e. Ahırdaki saman sepetini Arap Ahmet'e. Rahmetli herifimden kalan pastı tüfeği Kucur Sebo'ya. Yemek yediğimiz ekmek tahtasını Şişko Fatih'e. Kulpu kırık düdüklü tencereyi çıt kırıldım Funda'ya. Kenarı yırtık gümüş hanak halısını Uzun Murat'a. 99 çekimlik tesbihimi Sevdarlı Yehta'ya. Modası geçmiş kahve fincanlarını Dadaş Hikmet'e. Tabanı yırtık şal çoraplarımı Çıtır Burhan'a vereceğim. Aman ölürüm. Muhtarı ezayı sesleyin, ölürüm oğul ölürüm.
Oy anam oy. Hey, şş. Hey, durun ya. Niye ağlıyoruz ki kardeş? Bize hiçbir şey bırakmadı ki. Ne var ne yoksa konu komşuya bırakmış.
Sizi gidi hin oğlu hinler. Ola sizi öldürmeden ölmeyeceğim. Hele gelin seni. Seni öldürmeden ölmeyeceğim.
Ne?